Efekan abi, Ali abi görüyor musunuz? Tung Tung Sahur ve Ballerina Assassino çetesi bizi yakalamaya çalışıyor. Her yerde bütün şehirdeki insanları yakalamaya çalışıyorlar.
Arkadaşlar bütün şehirdeki herkesi yakalayın. Bu şehirde kimse canlı kalmayacak.
Hı, Ebrar, Efekan kardeşim duydunuz mu? Şehirdeki bütün herkesi yakalayıp yiyecekler ya. Hayır olamaz, olamaz.
Ali abicim ben çok korkuyorum, ne yapacağız ya? Ya biz de yakalanırsak, bizi de yerlerse biz ne yapacağız?
Ebrar kardeşim merak etme, korkma. Bu çetenin icabına bakacağız. Günlerini göstereceğiz onlara.
Beyler hadi in hadi in, gidiyoruz, bu şehirde canlı kimse kalmayacak. Herkesi yakalayıp yiyeceğiz.
Hadi in bakalım, hadi in. Herkes gruplara ayrılsın, dağılıyoruz. Bu şehirdeki bütün herkesi yakalayın ve bizim gizli mağaramıza getirin çocuklar.
Gelin bakalım, herkesi yakalayacağım bu şehirdeki.
Evet kanka evet, ben de yakalayacağım. Hadi gel gidelim, herkesi yakalayalım bu şehirde.
Hayır ya arkadaşlar, olamaz. Tung Tung Sahur çetesi ve Ballerina Assassino çetesi şehirdeki herkesi yakalayıp yiyecekler. Hayır ya, hayır olamaz.
Efekan abi, Ali abi ben çok korkuyorum. Ne yapacağız biz böyle?
Hadi kardeşim bizi görmeden kaçalım buradan. Biz bunlardan kurtulalım en iyisi. Ali abi ne diyorsun sen? Hadi saklanalım. Bunlara tuzak kuralım. Kerem komiseri bulalım. Kerem komiser bize yardımcı olur.
Arkadaşlar herkese merhaba. Hemen kanalımıza aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sadece 3 saniyeniz var. 3, 2, 1.
Capu capu cappuccino assassino!
Bombardiro crocodilo. Tung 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 sahur. Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah. Ballerina cappuccina.
Efekan kardeşim bu canavarlar nasıl ses çıkartıyorlar böyle ya? Çok korkutucu, çok korkutucu. Özellikle Bombardino Krokodilo çok korkutucu arkadaşlar, değil mi? Arkadaşlar hangisi daha çok korkutucuysa hemen yorumlara yazın arkadaşlar.
Hadi hadi Efekan abi, Ali abi. Gidelim Kerem komiseri bulalım, bize yardımcı olacak o.
Evet Ali abi hadi gidelim.
Ulan arkadaşlar ya, bugün de çevirme yapasım yok valla. Canım çok sıkılıyor ya, ne yapsam bugün, birilerini mi tutuklasam acaba? Of ya of, canım çok sıkılıyor arkadaşlar.
Ballerina Assassino kanka, şu Kerem komiser denen herifi yakalayalım ilk önce.
Evet evet kanka, Kerem komiser neredesin, buraya gel. He, Kerem komiser orada işte.
Ali abi hadi gidelim, Kerem komiseri bulalım. Kerem komiser neredeymiş? He? Kerem komiser işte burası. Hayır ya, Bombardino Krokodilo Assassino buraya geldiler Ali abi.
Bunlar da kim böyle, durun bakalım, çevirme var burada, durun bakalım.
Gel bakalım Kerem komiser, çevirme biziz ulan, çevirme biziz.
Efekan kardeşim gördün mü? Kerem komiseri yakaladı bunlar.
Ali abi ben çok korkuyorum ya. Bizi de yakalarlarsa
He, bu da kim böyle? He, hayır Efekan, Ali yardım edin bana. Bunlar beni yakaladılar, yardım edin. Ulan bırakın beni, bırakın.
Kanka aferin, Kerem komiseri yakaladık. O Kerem komiseri şimdi götürüp mağaraya atalım.
Hey Kerem komiser, nasılsın, iyi misin? Seni nasıl yakaladık ama? Vakum gibi çektim seni valla.
Çocuklar bırakın beni, yardım edin. Hayır, kafamı emiyorlar, yardım edin. Arkadaşlar ballerina assassino ve tung tung sahur çetesinden intikam almak için hemen yorumlara intikam Kerem komiser, intikam Kerem komiser yazmanız yeterli arkadaşlar. Ve kanalımıza destek olmak için de like atıp abone olmayı sakın unutmayın.
Hı, hayır ya, hayır olamaz. Ali abi Kerem komiseri yakaladılar. Biz şimdi ne yapacağız burada? Efekan kardeşim hadi dedemin yanına gidelim. Fakirlerin ne yapacağını bilir. Hadi o zaman fakir dedemin evine gidiyoruz Ali abi hadi. Ali abi, Efekan abi beni de bekleyin, ben çok yavaş koşuyorum.
Hadi bakalım vur vur patapim. Şuradaki eve girelim. Evde kim yaşıyorsa onu öldürelim. Sonra da mağaramıza götürelim. He, bu saatte kapımı kim çalıyor ya? Sen de kimsin böyle? Beyefendi merhaba. Tanıştığıma memnun oldum. Sizin adınız neydi? Ulan ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Benimle dalga mı geçiyorsun ya? Beni trollüyorlar arkadaşlar.
He, ne diyorsun lan sen? Seni trolleyemiyoruz. Tung tung kanka, şunu gününü göster hadi.
Hayır, ne yapıyorsunuz bana? Kamera şakası falan mı yapıyorsunuz?
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Hadi Ali abi hadi Ebrar kardeşim fakir dedemin yanına gidelim. İnşallah fakir dedeme bir şey olmamıştır Ali abi inşallah. Hı, Efekan kardeşim görüyor musun? Tung tung sorçusu dedemin yanına gelmişler. Hayır ya hayır, dedemi öldürecekler bunlar şimdi. Hayır dedeciğim sana ne yapıyorlar böyle dedeciğim, ne yapıyorlar sana? Arkadaşlar Tung Tung Sahur ve Ballerina Assassino çetesi dedemi öldürmek için dedemin yanına gelmişler. Arkadaşlar hemen bize güç vermek için hemen kanalımıza like atıp ve abone olmayı sakın unutmayın.
He, fakir bey sizinle şaka falan yapmıyoruz. Al bakalım sana. Aa, ne yaptın bana, ne yaptın? Hayır arkadaşlar, kafam yarıldı. Wow, hayır.
Tung tung kanka çok güzel vurdun vallahi sopayı kafasına.
Evet ya, evet kanka. Baksana şuna, hemen yere yıkıldı. Hadi kanka onu yakalayıp mağaramıza götürelim. Ha, ne diyorsunuz siz? Beni mağaraya falan götürmeyin. Aa, kafam, kafam acıyor arkadaşlar.
Hayır ya Ali abi hayır, dedemi bayılttılar bunlar sopasıyla. Hayır dedemi bunlar şimdi mağarasına götürecekler. Evet Efekan ya, evet kardeşim. Dedeciğim dedeciğim seni kurtaracağız, merak etme. Hayır ya hayır, fakir dedem öldü benim. Fakir dedem lütfen ölme. Ali abicim hadi bunlar bizi görmeden buradan kaçalım bir an önce. Evet Efekan evet kardeşim kaçalım, bunlar bizi var yoksa öldürecekler. Ali abi Ebrar kardeşim biz gidip Baldi öğretmenden yardım isteyelim en iyisi. O bu şehirdeki bütün canavarların hepsini döver.
Wow çocuklar. Herkese merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz ulan veletler?
Arkadaşlar Baldi öğretmen iyice kafayı sıyırdı. Baksana
Şu manyağı kafası kocaman olmuş.
Ha Baldi öğretmenim ya. Siz harbiden kafayı üşütmüşsünüz galiba. Kafanızı nereye vurdunuz acaba?
Ula bu Baldi gene bizi var ya dövecek sınıfta ya, dövecek.
Baldi öğretmenim ya, Baldi öğretmenim bana sıra getirmediniz ya. Baksanız ayakta dikiliyorum Baldi öğretmenim, bana sıra getirin lütfen Baldi öğretmenim. Wow ulan ne diyorsun? Zombi var ya seni öldürürüm ulan. Wow ne diyorsun, benden sıra falan isteyemezsin var ya. Wow. Çocuklar hemen söyleyin bakalım şu tahtadaki sorunun cevabı ne?
Baldi öğretmenim, tahtadaki soru çok zor değil mi ya? Biz bunu nasıl yapacağız? Ula birader bu soruyu var ya sen ben yaparsam profesör olurum vallahi, doktor falan olurum. Nasıl yapacağım ben bu soruyu lav?
Wow ulan siz şimdi bu soruyu yapamıyorsunuz mu? Ulan yazıklar olsun size, verdiğim emeklere yazıklar olsun. Baksanız arkadaşlar saçım nasıl döküldü bunlara emek vermekten. Wow.
Baldi öğretmenim ben bu sorunun cevabını biliyorum. Bu sorunun cevabı 120.520. Doğru mu Baldi öğretmenim?
Wow ulan Cansu aferin sana, nereden biliyorsun bu sorunun cevabını? Baldi öğretmenim ben de bilirdim ya, Baldi öğretmenim ben de bilirdim bu sorunun cevabını. Cansu benden kopya çekti Baldi öğretmenim.
Hadi ballerina cappuccino gidelim bakalım şu okulda kimler varmış. Okuldaki herkesi yakalayıp yiyelim, sonra mağaramıza götürelim, ziyafet çekelim onlardan.
Karnım çok acıkmıştı benim de. Wow bu köpek balığı da kim ulan, bu köpek balığı da kim, sen kimsin ulan?
Ha ne diyorsun lan kısa boylu yumurta kafalı Baldi? Ben kim miyim, sen beni tanımıyor musun ulan?
Lo anneciğim, bunlar da kim böyle? Hemen gidip ben buradan tüyeyim en iyisi.
Baldi öğretmenim ya bunları tanımıyor musunuz? Bunlar şehrimizin canavarları. Galiba bizi yemeye gelmişler. Sen ne diyorsun kanka sen ya, bizi yemeye mi geldiler? Arkadaşlar kaçın buradan, kaçın.
Ulan sen de kimsin? Wow wow seni var ya şimdi çiğ çiğ yerim ulan, hemen yerine geç bu sınıfta okuyorsan sen de.
Ha Baldi ne diyorsun lan sen? Ben sana şimdi kim olduğumu göstereyim mi?
Sen de kimmişsin ulan? Wow! Wow ulan arkadaşlar bu köpek balığı bana vurdu. Baksanıza karnımı deşti. Wow! Arkadaşlar ne olursunuz yardım edin bana, karnım acıyor. Wow karnım acıyor. Ulan Baldi dövdüler, kaçın buradan, kaçın arkadaşlar, ben de geliyorum, bekleyin beni. Wow karnım acıyor ulan, karnım acıyor. Wow.
Oo Efekan kardeşim gördün mü? Baldi'yi bunlar yıktılar, biz de kaçalım bizi fark etmeden buradan.
Hayır ya hayır Baldi öğretmenim ne yaptılar size böyle? Baldi öğretmenim ne yaptılar? Baldi öğretmenim öldü arkadaşlar.
Ula arkadaşlar kaçın kaçın, geliyorlar bunlar, kaçın.
Ha anneciğim bunlar da kim ya? Kaçayım hemen kaçayım.
Hayır ya hayır arkadaşlar olamaz. Tralala tralala Baldi'yi de öldürdü.
Ha bunlar da kim lan, bu çocukları yakalayın, buraya gelin hemen.
Efekan kardeşim hadi kaçalım, bizi fark ettiler.
Ulan veletler buraya gelin, nereye kaçıyorsunuz, buraya gelin çabuk.
Arkanıza bakmadan kaçın. He, bunlar da kim sıkıştılar. Ali abi Ebrar kardeşim kaçın hadi kaçın.
Hadi Tung Tung kanka yakalayalım şunları.
Ulan sarı kafa kaçma Lan buraya gel, nereye kaçıyorsun, buraya gel, yakalayın arkadaşlar, yakalayın.
Hadi kardeşlerim koşun koşun, çete peşimizde, yakalayacaklar bizi, koşun.
Efekan buraya gel ulan, buraya gel Efekan, nereye gidiyorsun?
Efekan abicim ben koşamıyorum, yardım edin bana. Hadi bombardino krokodili kardeşim bas gaza, bu veletleri yakalayalım sonra yiyelim bunların hepsini.
Basıyorum kanka, ballerin asasına basıyorum. Gelin ulan buraya gelin.
Hayır Efekan kardeşim, Ebrar kardeşimiz geride kaldı. Ebrar hadi koşmaya çalış.
Koşamıyorum, yardım edin bana, koşamıyorum. Hayır ya, yardım edin bana, yaklaştılar. Hayır yardım edin Efekan abi, Ali abi yardım edin. Yardım edin. Hayır yakaladılar beni. Kaçırıyorlar Efekan abi, Ali abi.
Efekan kardeşim koş koş. Ebrar'ı yakalayacaklar, Ebrar'ı yakalayacaklar. Hayır ya hayır Efekan, Ebrar'ı yakaladılar. Koş Efekan, bizi yakalamasınlar, koş.
Hadi bakalım, o kızı mağaraya götürüyoruz.
Evet evet, o kızı mağaraya götürüp yiyelim. Hadi kanka ya, ziyafet yapalım. Bu kızın tadı çok güzel gibi duruyor. Baksanıza şunu arkadaşlar.
Of ya, karnım çok acıkmıştı benim.
Evet evet, benim de karnım acıktı ballerina cappuccino. Şu kızı mağaramıza götürelim de yiyelim, ziyafet çekelim.
Ha, evet evet, benim de karnım çok acıkmıştı.
Ha, kızına kızı yakaladık ama kanka. Aferin bombardino krokodilo, aferin kanka sana.
Ali abi Ebrar'ı bulmalıyız. He, Ali abi Ebrar oradaymış, Ebrar'ı kaçırmışlar. Baksana Bombardino Krokodilo çetesi onları kaçırmış Ali abi. Evet Efekan kardeşim, hadi onları takip edelim. Sonra Ebrar'ı kurtaralım onlardan. Ebrar kardeşim merak etme, seni kurtaracağız bu çetenin elinden. Ebrar kardeşim dayan dayan, seni yakalamaya geldik, seni kurtarmaya geldik Ebrar. Evet Efekan evet, koş kardeşim koş, kaçırmayalım onları. Hı, Ali abi görüyor musun? Ebrar'ı mağaraya götürüyor bunlar ya. Deliler bunlar galiba. Evet Efekan evet kardeşim, baksana Ebrar'ı mağarasına götürüyorlar bunlar ya. Arkadaşlar galiba ballerina cappuccino ve ballerina assassino çetesi Ebrar'ı yiyecekler arkadaşlar canlı canlı.
Arkadaşlar bir sonraki videoda Ebrar'ı kurtarmamızı istiyorsanız hemen yorumlara Ebrar'ı kurtar yazmanız yeterli. Ve kanalımıza destek olmak için de abone olup like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
Ebrar kardeşim merak etme, seni kurtaracağız.